Hepinize merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki dört günün hava durumunu inceleyeceğiz. Video geçmeden önce kanalıma abone olup videoya da like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz beş yüz abone. Neyse hemen başlayalım. Yarın sabah saatlerine baktığımızda Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin'de yağmur görünebilir. Diğer yerlerimiz güneşli. Ayın yedisinin öğlen saatlerine geçtiğimizde de sadece Samsun ve Ağrı'da yağmur görünebilir. Geçelim ayın sekizinin sabah saatlerine. Ayın sekizinin sabah saatlerinde yağmur yok. Öğlen saatlerinde de hiç yağmur beklenmiyor. Bu ayın dokuzu için de geçerli. Hiç öğle vaktinde gözükmüyor. Ayın onunun sabah saatlerinde de yok. Öğle saatlerinde de yok. Hemen geçelim sıcaklıklara. Sıcaklıklara bakacağımız zaman şimdi hemen size renkleri söylüyorum. Yeşil beş ila on, sarı renk on ila on beş, kırmızı renk yirmi ila yirmi beş, e, bordo renk otuz ila otuz beş, beyaz ve üstü, e, daha doğrusu yani beyazlaştıkça beyazda kırk ve üstünü gösteriyor. Şimdi hemen bakalım Eylül'ün sonuna doğru. Eylül'ün sonuna doğru güzel bir soğuma gelebilir. Hem de çok güzel kar yapabilir yani. Ama tabii bizim Ee, öyle alçak yerlerimize kar yapmaz. Doğu Anadolu yükseklerine yapar veya Bakü taraflarına yapar. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya da like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.